Cizre'de sokağa çıkma yasağı sürerken evde yiyecek ekmekleri kalmadığı için ben yaşlıyım kimse bana bir şey yapmaz diyerek dışarı çıkan Mehmet Erdoğan çatışma arasında kalıp vurulmuştu. yetmiş dört yaşındaki Mehmet Erdoğan'ın geçimini sağlamak için çöpten hurda topladığı, topladığı hurdaları ise on lira karşılığında sattığı ortaya çıktı. Kur'an-ı Kerim'i iyi bilen Erdoğan bir dönem hafızlık da yaptı. Mahallede Seyit Mehmet olarak biliniyordu. Yaşı ilerlediğinde Erdoğan inşaat ve çöplerden topladığı hurdalarla geçimini sağlıyordu.
Canım benim, canım benim. Çok temiz, nurlu, halis, tertemiz bir Kürt kardeşimiz. Ve ne kadar onurlu, ne kadar haysiyetli olduğunu düşün ki, bak beş çocuğu var ama hurda toplayarak geçimini sağlıyor ve kimseye minnet etmiyor. Asil insanlar, soylu insanlar. Ama tabii temiz kalpliliğinin, iyi niyetinin sonucu böyle bir şehadet mertebesine ulaşmış. Mantık olarak düşünmüştür tabii, yani herkes onu sanki görüp tanıyıp bilecek kimse bilmez. P K K zaten onun dindarlığıyla ilgilenmez. E, polis de onun kim olduğunu anlamaz uzaktan. E, çatışmada bir kör kurşun isabet etmiş demek ki. Allah gani gani rahmet etsin. Allah cennetini genişletsin. Allah çoluğuna, çocuğuna, yakınlarına sabrı cemil nasip etsin. Şehadetini mübarek etsin Allah. Allah demek ki onu öyle acı çekmesini istemedi. Çöplerden metal toplamasını, şunu bunu Cenab-ı Allah istememiş olabilir. Akşama Resulullah'ın yanında yemek yemeyi Allah ona nasip etmiş. Cennet sofrası nasip etmiş. Cennet zenginliği nasip etmiş. Cennet köşkünü almış. Yeter bu kadar kaldığın demiş Cenab-ı Allah. İmtihanım bitti. Seni yanıma alıyorum demiş. Mübarek, muhterem, müberra bir insan oldu. Her andan belli oluyor. Allah böyle güzel insanlara cennette her türlü güzelliği nasip etsin. Sahabilerle sonsuza kadar yaşamayı nasip etsin. Peygamberanla, değerli büyük İslam alimleriyle, değerli Müslümanlarla sonsuza kadar cennet bahçelerinde sohbet etmeyi nasip etsin Cenab-ı Allah.
Adnan Bey, biraz önce bahsetmiş olduğunuz e, dedemiz Mehmet Erdoğan'ın fotoğrafı vardı.
Göreyim. İşte dedenin mübarekliği, herhalde Seyit de, o durduk yere Seyit demezler. Peygamberimiz soyunda olabilir ama soylu ve şerefli insan, onurlu insan, bak çok da zayıf da, çöplerden onlar topluyor, namazında, niyazında ve hafız.
Maşallah.
Ee, böyle mübarek insanlar göremiyoruz, bilemiyoruz. Bilsek mesela o mübareğe öyle zor bir hayat yaşattırmayız.
Evet.
Ama Cenab-ı Allah imtihanı bitince hemen cennetini alıyor. Allah şehadetini mübarek etsin.
İnşallah hocam, inşallah.
Mesela P K K bu mübarek amcayı şehit etmesinin amacı sansasyon meydana getirmek. P K K'lıların onu tanımadığını ben zannetmiyorum. Bilerek ve özellikle hem Müslüman olduğu için şehit etmişlerdir. Hem de yaşlı olduğu için ses gelirdi şehit etmişlerdir. Çünkü bizim polisimiz çok uyanık, onu hemen görürler. Anlarlar yani, öyle bir şey asla yanaşmazlar. Yani elinde ekmek var, görüyor onun ne olduğunu, hemen anlar.